Merhaba değerli izleyicilerim. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Gökün akan ve Yağmur Tanrı sefsinden yepyeni özel ve güzel fotoları bir araya toplayıp sunmaya devam ediyorum. Umarım sizler de videolarımı beğenirsiniz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka bir videolarımızda görüşmek üzere. Eğer sizler de Hakan ve Yağmur Tanrı hakkında en son gelişmelerden haberdar olmak istiyorsanız da kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Güle güle arkadaşlar.